Selamlar dostlar. Bugün sizlere parça kalitesi iyi, servisi kötü, görseli hoş bir makine ile geldim. ZONTES ZT350 R. Motorumuzun kalbi 348 cc, tek silindir, 39 beygir gücüne ve 33 Nm torka sahip. 6 vitesli, sıvı ve yağ soğutmalı olan motorumuz 180 kilogram ağırlığında. Son hızı ise GPS verisi olarak 155 km/saat bandında. Yakıt kapasitesi 15 litre olan motorumuz ekonomi modunda ortalama 3,5, spor modda ise 5 litreye kadar uzanan bir tüketime sahip. Yürüyen aksamda ise J-Quan marka fren sistemine ve çift kanallı ABS'ye sahip. Amortisörleri ise sert kıvamda diyebiliriz. Bunlara ek olarak motorumuzda yansıtma yapılabilen ve açısı ayarlanabilen TFT ekran, akıllı bileklik ile aktif olan anahtarsız çalışma sistemi, tamamı yeni nesil aydınlatmalar, tamamı ayarlanabilir elcikler, 2 sürüş modu, 2 adet şarj çıkışı ve çok rahat bir sele bulunmakta. Bunlar yetmezmiş gibi bir de lastik basınç izleme sistemi, elektronik depo kapağı, elektronik gidon kilidi ve alarm da mevcut. Bu kadar dolu olmasına rağmen kötü yanları da yok değil. Motorumuzun selesi her ne kadar rahat olsa da her devirde titreşim hakim. Lastikler ise değiştirilmesi gereken türden diyebiliriz. Servis hizmeti ise çoğu markada olduğu gibi Allah'a emanet denebilir. Yerli ve yabancı kullanıcılar ise şu şekilde bahsetmekte. Torku capcanlı, son hızı tatmin etmese de beyni yazılıma elverişli, parça kalitesi güzel, sollamaya çıkarken 7000 devirden sonra otomatik olarak spor moda geçmesi güven verici, frenleri sağlam, amortisörler ise bozuk yollarda can sıkabilecek bir yay sertliğine sahip. Ek olarak bu kadar elektronik aksamının olması ve her devirde titremesi meraklısının aklında soru işaretleri bırakmakta. Peki sence tasarımı ve doluluğu ile merak uyandıran bu model 330.000 Türk Lirası olan fiyatı ile almaya değer mi? Veya alternatifleri neler? Yorumlarda yaz. Beraber tartışalım. Ayrıca daha fazla motosiklet inceleme videosu için takip etmeyi unutmayın. Keyifli sürüşler.